Evet arkadaşlar. Sürekli nabit çıkardım. Gizli bir yerim var benim. Gelin beraber. Gördüğünüz gibi pars küpü. Aşağısı küf dolu plaser.
Evet, en tabanı kil.
Kilin üzerinde küf dolu plaser.
Burada bayağı çalışma yapmışsın sen abi.
Her yer kök ve plaser. Buraya giren malzemenin buradan geçme şansı yok. Kilin üzerine dikkatle sıyırıyorum. Hiçbir şey bırakmadan alıyorum. Rengi görüyorsunuz.
Yer çok güzel yalnız. Bak. Yer süper. İnşallah çıkar ustam.
Buradan her zaman verir. Aşağıdaki iki çukur var. Ben elimle temizlediğim yer.
Evet. Hiçbir videoda boş çıkmadı. Allah utandırmasın. Bunda da boş çıkmaz inşallah.
Benim burası en garanti yerim ya. Benim gizli yerim, sığınağım.
Mağara gibi olmuş zaten. Kesin sen oymuşsundur buraya. <laughs> Oo, maşallah maşallah. Maşallah. Süper ya, süper ya. Büyük bir parça var gibi usta. Bak bakayım. Of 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 of.
Evet, bir tane nabit.
İşte arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi böyle yerlerde arayın.
Herkese bol sarılar, bol nasipler. Bu iş böyle yapılır.